dönem net karı yer alacaktır. Kar çünkü sermayenin bir uzantısıdır. Sermayede meydana gelen gerçek bir artıştır. Eğer zarar varsa, zarar aslında aktifte, varlık ve alacaklarda meydana gelen bir kayıp olması nedeniyle zarar bilançonun aktifinde görünür. Fakat yeni düzenleme zararın bilançonun pasifinde, öz kaynaklarda yer almasını uygun görüyor ki bu doğrudur. Öz kaynaklarda bir azalmadır zarar. O halde öz kaynaklarda e, eksi olarak yer alacaktır zarar. Çünkü sermayede meydana gelen gerçek bir azalmadır dedik zararı. Bu nedenle zararın e, pasifte, bilançonun pasifinde ve son bölümde, öz kaynaklar bölümünde sermayenin altında eksi olarak yer alması uygun olacaktır. Ve ilk bakışta öz kaynaklarımız ne? Bu kaynaklarda kayıp mı var, yoksa artış mı var, azalma mı var? İlk bakışta görmek açısından e, önemli bu şekilde bilançoda görüntünün sağlanması. <clears throat> Zararın aktifte yer alması nedeni e, normalde e, çünkü daha önce var olan varlık ve alacaklarda meydana gelen kayıptır dedik zararı. O halde zararın pasife aktarılırken gayet tabii olarak pasife aktarılırken eksi olarak, yani e, işaret değiştirerek geçmesi gerekir. Aktifte artı olarak görünen zarar pasifte eksi olarak görünecektir. Bugünkü çalışmamızı burada sona erdirirken hepinize sağlıklı ve başarılı günler dilerim.